Performans Bisiklet Ankara'dan herkese selamlar. Bugün uzun bir aradan sonra Legarda inceleyeceğiz. iki bin yirmi dört Legarda'lar artık çıktı stoklarımızda ve de bugün inceleyeceğimiz bisiklet Mosso Legarda Pro X yirmi bir modeli. X yirmi birin teknik özelliklerini gelin yakından inceleyelim. Bisikletimiz arkamızda, hemen karşımıza alıyorum. Karşımızda Legarda Pro X yirmi birin gümüş mavi rengi duruyor. Bisikletimizin kadrosundan başlayalım. Çok şık bir dizayna sahip bisiklet, alüminyum gövdeli ve de kablolarımız gövdeye entegre. Dışarıda herhangi bir kablo kalabalığı yok. Bu da en güzel yanlarından biri. Bisikletin buradan teknik özelliklerine başlayalım artık. üç çarpı yedi yirmi bir vitese sahip bisiklet. Ön aktarıcısı Shimano Tourney, arka aktarıcısı Shimano Altus. Yokuş tırmanış konusunda da bize yardımcı olacak olan parçamız da bu arkadaki Mega Ranch Ruble. Bu Mega Ranch Ruble'nin en büyük dişlisi sayesinde bu tip yokuşları rahatlıkla tırmanabiliyorsunuz. Bu bisiklet sayesinde yapabileceğiniz şeyler, ulaşım yapabilirsiniz. Ayrıyetten spor amaçlı, hobi amaçlı gibi birçok alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bisiklet duruyor karşınızda. İster arkasına bagaj takın, arkaya yük bağlayın. İster elektrikliye çevirin, birçok şeyi rahatlıkla yapabilirsiniz bu bisiklet ile. Bisikletin buradan fren sistemine bakalım. Üzerinde Shimano M T iki yüz hidrolik fren sistemi var. Yani şu değil arkadaşlar. Hidrolik fren kötü diye bir şey yok. İhtiyacınıza göre bunlar seçilir. Daha konforlu, daha performanslı, daha güvenli bir fren sistemi duruyor karşınızda. Bisikletin buradan da amortisör özelliğine gelelim. Burada M S M modeli var. M S M demek de şu bu arada. Baştaki M erkek meni temsil ediyor. Ortadaki S de süspansiyon. Yani bu amortisörlü bir erkek bisikleti. Ama renklere bakıyorum, unisex renkler. Yani hem kadınlar hem de erkek kullanıcılar için kullanılabilir renkler bunlar. Gayet güzel tasarlamışlar renkleri ve de kadro dizaynını. Bisikletin amortisöründen devam edeceğim. Buradan amortisörü rahatlıkla kilitleyebiliyoruz. Şöyle bastım ve de kilitlendiğini görebiliriz. Buradaki kırmızı tuşa bastığımız zaman da kilit mekanizması açılıyor. Süspansiyon yeniden çalışmaya başlıyor. Süspansiyonun faydası ne derseniz, yokuşa geldiğiniz zaman amortisör yaylanıp gereksiz yere gücünüzü emmemesi için amortisörü kilitleyebilirsiniz ve de yokuşu daha verimli bir şekilde çıkabilirsiniz. Bunun aynısını yine düz yollarda da yapabilirsiniz. Ama bozuk yollarda gidiyorsanız kesinlikle amortisörünüzü açık konumda bırakın. Hemen bisikletimizin diğer özelliklerine bakmaya devam edelim. Bisikletin tekerlek göbekleri. Burada rulmanlı tekerlek göbekleri bizi karşılıyor. Yani gayet kaliteli, akıcı, dayanıklı tekerlek göbekleri diyebiliriz. Bisikletin üzerinde bunların hepsi yirmi sekiz jant üretiliyor bu bisikletlerin. Bunun üzerinde yirmi sekiz jant ve de kalınlık olarak da hangi kalınlıkta kullanmışlar gelin bakalım. O da tam şurada yazıyor. Bakın şu şekilde.
yedi yüz yani yirmi sekiz çapında demek oluyor. otuz sekiz C kalınlığında. Bu ince bir teker değil, çok kalın da bir teker değil. Yani akıcı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yanındaki bu beyaz şeritler ne derseniz bunlar aslında reflektör. Bunlar sizin trafikteki belirginliğinizi arttırıyor ve de sizi trafikte daha güvenli seyir halinde gitmenize yardımcı olan özelliklerinden biri bu açıkçası. Çift katlı jantlarımız var. Bunlar da dayanıklı jant setleri diyebilirim. Ayna kolumuz Shimano marka. Şuradan bakıyorum, bu hangi bedenmiş? kırk altı santim şu an karşımızda. Bunun kırk bir santimi de üretiliyor. Farklı bedenleri var. Farklı bedenler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Boyunuzu, iç bacak ölçünüzü bizimle paylaşırsanız size en uygun bedeni verebiliriz. Bisikletin burada bir çift güzel alüminyum pedalı var. Güzel bir alüminyum sele borusu ve de bakın bu sele çok hoşuma gitti. Şöyle, hatta şurası toz olmuş. Hiç önemli değil. Şurada bisikletin selesi çok geniş. Hemen burada düz maşalısı da var. Yani geniş, konforlu seleler kullanmışlar bisikletin üzerinde. Bu da sürüş esnasında ulaşım yaparken, spor yaparken gerçekten bir sıfır öne geçmenize yardımcı oluyor gerçekten. Kişiden kişiye konfor değişebilir ama benim ilk izlenimim çok konforlu seleler kullanılmış. Bisikletin buradan gidonuna bakıyorum, gidon boğazına bakıyorum. Gayet şık tasarlanmış. Eğer siz de bir Mosso Legarda Pro X yirmi bir sahibi olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aşağıda telefon numaralarımızı bırakacağız. İsterseniz Hoşdere şubemizi, isterseniz Yenimahalle şubemizi arayarak sipariş verebilirsiniz. İsterseniz de Performans Bisiklet online mağazamıza girerek de kendiniz de sipariş oluşturabilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.